İyi akşamlar sevgili dostlarım. Terasıma hoş geldiniz. Bugün size küçük kalanşolarımı göstermek istedim. Bu kalanşom henüz çiçek açmadı. Bekliyorum. Bakalım bu ne renk açacak? Bu hiç açmadı. Bakalım sürpriz olacak ne renk açacağını. Bu da gördüğünüz gibi sarı kalanşo. Evet ve çok güzel renkleri var. Bende farklı bir sarı kalanşo daha var. O böyle değil. O bakın şöyle. O bir tık daha koyusu. Şöyle göstereyim. Bu koyu kalanşo. Evet, bir kalanşom daha var. Bu hiç tomurcuk açmadı. Ne yaptıysam, ne ettiysem açmadı. Evet, şuradan yapraklarını kapatmış. Zannedersem tomurcuğa hazırlanıyor. Yaprağını kapattığı zaman öyle söylüyorlar ama bilmiyorum. Bakacağız. Yaşayıp göreceğiz. Gördüğünüz gibi buradan da öyle kapatmış. Bakalım. Burada henüz bir yaprak falan yok. Bu da henüz tomurcuk açmadı. Bilmiyorum ne renk açacak. Burada ufak fidelediklerim var. Gördüğünüz gibi. Evet, burada kırmızı kalanşom var. Bu da ne çiçeğiydi ya? Bahçelerde oluyor ekseri. Güneşi sevmediği için ben bunu terasımın iç kısmına aldım. Bunu zaten biliyorsunuz. Ve bu gerçekten güzel bir çiçek açmaya başladı. Bakın turuncu. Evet, bende farklı bir turuncu daha var. Gördüğünüz gibi bu böyle toplu toplu. Bu da yaygan bir çiçek. Yani kalanşo. Hani bu böyle İzmir kalanşonu diyorlar ama bilemeyeceğim ne kadarı doğru, ama gerçekten çok güzel ahrenk renginde çiçekleri var. Bu da böyle gördüğünüz gibi tombul tombul. Evet, bu da böyle aynı öbür turuncu kalanşo gibi gül şeklinde açmış. Yani demem o ki gerçekten çiçeklerin zerafeti çok güzel. Kalanşolara ben ne veriyorum? Arkadaşlar, kalanşolara ben açıkçası hiçbir şey vermiyorum. Sadece su veriyorum ve toprağa kurudukça su veriyorum. Az önce su verdim. Bakın şurada gördüğünüz gibi toprağı nemli. Evet, kalanşo bakın şöyle. Yani ben fazla su vermiyorum. Bunların toprağı kurudukça su verirseniz gerçekten böyle güzelleşir. Ne bitlenir ne kök çürümesi olur. Kalanşo çiçeği gün ışığını seviyor. Böyle aydınlığı seviyor. Güneşi pek sevmiyor. Ben dışarıya da koydum. Evet, burada gördüğünüz gibi bir de sardunya kızımız var. Bütün sardunyaları dışarı attım. Bunu atmadım. Daha doğrusu ben bunu unutmuşum ve bugün de görünce dedim bu içeride kalsın. Bakalım bu nasıl bir performans verecek. Bu kalanşo da bilmiyorum ne renk açacak. Yaşayıp göreceğiz.
Bu sukulentgillerden ben bunu dışarıya koymuştum. Yaprakları kırmızı kırmızı oldu. Bakın şurada gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Kamerası biraz aydınlatsın. Evet, şurada bakın gördüğünüz gibi yeşil yaprağı. Evet, demem o ki bakın bir de burada yaprak güzeli var. Burada da geçen size söylemiştim. Kırmızıyla sarıyı aynı saksıya dikmek istiyorum diye ve diktim. Gerçekten güzel bir form verdi. Güzel çiçek, bakın bu kurumuş. Bunu ne yapıyoruz? Buradan koparıyoruz. Çünkü kuruyan yaprağına çiçeğe güç verdiği zaman kökü zayıflaşıyor. Kalanço çiçeklerine ben sadece su veriyorum dediğim gibi ama şu son bir aydır bildiğiniz gibi kalanço çiçeklerine yumurtanın akını 1 litre suya koyup bütün kalanço çiçeklerine veriyorum. 1 litre suya yumurtanın akını koyduktan sonra güzelce çalkalayın sevgili dostlarım ve çiçeklerinize ikram edin her pazartesi günü. Ama ben bu hafta veremedim. Bugün verdim. Yumurtanın akını. Bakın gördüğünüz gibi toprakları nemli. Bazı dostlarım diyor ki yumurta akı koku yapıyor. Evet, koku yapıyor ama nasıl koku yapıyor? Fazla verirseniz koku yapıyor. Ben yarım çay bardağı kadar veriyorum. Çünkü bunlar küçük saksı gördüğünüz gibi. Küçük saksı olduğu için ben bunlara yarım çay bardağı kadar veriyorum. Fazla verirsem dediğiniz gibi koku yapar. Evet sevgili dostlarım, yumurtanın akına bayılıyorlar. Bakın gördüğünüz gibi yaprakları parlak parlak ve ben yumurtanın akını verdikten sonra bütün çiçekleri vermeye başladı. Pıtır pıtır tomurcuklandılar. Gördüğünüz gibi bunlar da yarın öbürsü gün açacaklar ve güzel bir şölen olacak. Evet, çiçeklerin dili olalım. Çiçeklerin ne istediğini bilelim. Bizler de onlara ne istediğini bilirsek, verirsek onlar da bize böyle güzel çiçek açarak mutlu edecekler. Evet sevgili dostlarım, bugünkü videom bu kadar. Takipte kalın, sevgiyle kalın. Her nerede beni izliyorsanız mutlulukla kalın. Hoşça kalın.